Five Nights at Freddy's en korkunç oyun serilerinden biri. FNAF için birçok çözülmemiş sır ve detaylar var. Bu serimizde bu oyunlardaki sırlara, gizemlere ve detaylara tek tek bakacağız. FNAF bir. İlk olarak tabii ki oyundaki en komik easter egg'ten başlayacağız. Tabii ki de Freddy'nin burnuna tıklayınca bonk bonk palyaço kornası sesi çıkarması. Foxy'nin bize güzel sesiyle şarkı söylemesi. Ama keşke bu şarkıyı değil de
London Bridge is falling down.
söyleseydi. Çünkü tilkilere bu şarkı daha çok yakışıyor. Oyunu oynarken bazı zamanlar birden korkutucu bir sirk müziği çalmaya başlıyor. Ama bilmiyorlar ki ben her gün Spotify'ımda bunları dinliyorum zaten. Bonnie'nin çok nadiren çıkan böyle bir korkutma ekranı var. Oyunda çoğu yerde It's me yani bendim yazan tabelalar var. Ekrana birden fırlayan yazılar ve duvarda It's me yazan grafitiler görüyoruz. Kamera dört A'da duvardaki ağlayan kağıttan dostlarımız yani Paper Pal'lar gerçekten çok ürkütücü. Kamera dört B'de de oyunun tüm lore'u bize aktarılıyor. İzninizle bunları şimdi Türkçe'ye çevirip sizlere aktaracağım. Çocuklar yerel pizzacıda kayboluyor. Cesetler bulunamıyor. yirmi altı Haziran gecesi Freddy Fazbear Pizza'daki operasyonun geç saatlerinde iki yerel çocuğun arka odaya götürüldüğü bildirildi. Video gözetimi sorumlu adamı tespit edip ertesi sabah yakalanmasını sağlarken çocukların kendileri hiçbir zaman bulunamadı ve öldüğü varsayılıyor. Polis şüphelinin çocukların güvenini kazanmak için şirket maskotu gibi giyindiğini düşünüyor. Şu anda beş çocuğun kayıp olduğu bildirildi. Şüpheli mahkum oldu. Freddy Fazbear Pizza'daki karikatür maskotu gibi giyinmiş bir adamın arka odaya sürüklendiği olayla artık beş çocuk ilişkilendiriliyor. Şüpheli suçlanırken cesetler hiçbir zaman bulunamadı. Freddy Fazbear Pizza o zamandan beri ailelere pizzacıya dönmeye ikna etmek için zorlu bir mücadele veriyor. Bu bir trajedi. Yerel pizzacılar temizlik nedeniyle kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Yerel pizzacı Freddy Fazbear's Pizza çok sevilen hayvan maskotlarından gelen kötü koku raporları üzerinde Sağlık Departmanı tarafından bir kez daha kapatılma tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Ebeveynlerin maskotların gözleri ve ağız çevresinde kan ve mukus gibi görünen şeyleri fark etmesi üzerine polisle temasa geçildi. Bir ebeveyn onları yeniden canlandırılan leşlere benzetmişti. Yerel pizzacının yıl sonuna kadar kapanacağı söyleniyor. Freddy Fazbear's Pizza yıllar önce burada yaşanan trajedinin ardından uzun süre ayakta kalma mücadelesi verdikten sonra yıl sonuna kadar kapanacağını duyurdu. Bir yıldır alıcı arayışına rağmen şirketlerin şirketle ilişki kurmaya isteksiz olduğu görülüyor. Bu karakterler yaşamaya devam edecek. Çocukların kalplerinde bu karakterler yaşamaya devam edecek.
Demiş C E O'su da. Kamera iki B'de bazen Golden Freddy'nin posteri bizi görüyor ve sonra odada beliriyor. Kamera beşte Bonnie bize bakıyor, bazen de Endo sıfır bir bize bakıyor. Kamera iki B Freddy'nin ortadan yırtılmış posteri var. Boynundaki şu detaylara baktığımızda ne kadar ürkütücü olduğunu, sanki gerçekmiş de kesilmiş gibi olduğunu görebiliriz. Kamera bir A'da Freddy gözlerini bize dikmiş şekilde bize dik dik bakıyor. Game Over ekranından sonra Golden Freddy çıkıyor. Oyun bittikten sonra kostüm A I ayarını bin dokuz yüz seksen yedi yaparsak, yani bir dokuz sekiz yedi, direkt Golden Freddy jumpscare yiyorsunuz ve oyun crash yiyip kapanıyor. Biraz da ilk oyundaki karakter davranışlarından bahsedelim. İlk olarak Freddy, Freddy Fazbear oyuna ismi veren oyunun ana kötü karakteridir. Freddy'nin bu oyunda iki tane davranış biçimi var. Birincisi şarjınız bittiğinde size saldırması, bunu yaparken önce saat altıya yaklaştığında, yani şarjınız azaldığında şarkısını çalması, sonra yüzünün parlaması, sonra saldırması. Bundan kaçmanın en iyi yolu şarjı idareli kullanmak. Fakat üçüncü geceden sonra Freddy davranışını değiştiriyor. Şu yol haritasını izleyerek saldırıyor. Show stage, dining area, restroom, kitchen, East Hall, East Hall Corner. East Hall Corner gözüktüğü zaman ışığı açarsanız pencerede ya da kapıda gözükmeyecektir. Vaktinde kapınızı kapatmazsanız odaya girip sizi korkutacaktır. East Hall Corner'dayken kapıyı kapatmanız lazım. Freddy'yi önlemenin en efektif yolu ise East Hall Corner kamerasını izlemektir. Çünkü kamera açıkken Freddy hareket edemez. Yani sadece kameraya baktığında değil. Kamerayı East Hall Corner'dayken kapatırsanız Freddy yine hareket edemeyecektir. Yani hiçbir türlü ofise giremeyecektir. Bonnie'nin davranışı. Bonnie the Bunny, FNAF birde gece birde dolaşmaya çıkan ilk animatroniktir. Yol haritası ise şöyledir. Dining Area, Backstage, West Hall, Supply Closet, West Hall Corner. Sol kapıda ışığı açınca kapıda gözüktüğü anda kapıyı direkt olarak kapatın. Her geçen gün ve saat giderek daha da hızlanacaktır. Chica'nın davranışı. Chica the Chicken, hayır kendisi ördek değil tavuk, hayır espri yapmayın. O da Bonnie'ye benzer bir şekilde hareket ediyor. Sadece sağ kapıya geliyor. Yol haritası şu şekilde. Show Stage, Dining Area, Restroom, Kitchen, East Hall, East Hall Corner, Right Door Light. Eğer mutfağa yakın bir yerde ise gıdaklama sesini duyabilirsiniz. Kendisi sağ kapıyı kuşanıyor ve Bonnie gibi yaklaştığında kendisi kapının ışığı ile görebiliyorsunuz. Foxy'nin davranışı. Bu arada tilki favori karakterimdir oyundaki. Korsan tilki F N A F'teki design, tip ve davranış olarak en benzersiz animatroniktir. Atak paterni ise şöyledir. Pirate Cave, West Hall, Office. Foxy korsan körfezinden çıktığı anda West Hall'a doğru koşmaya başlıyor ve sizin sol kapınıza doğru depar atıyor. O size gelmeden önce lütfen kapınızı kapatın. Kapınıza geldiği zaman birazcık şarjınızı harcayacaktır ama kurtulacaksınız.
Kameralarla çok fazla vakit geçirmek, çok kameraya bakmak Foxy'nin çıkmasını sağlıyor ve harekete geçiriyor. Telefondaki garip adam size korsan körfezine bak dediğinde bakmanıza gerek yok. Herhangi bir kameraya baksanız da olur. Eğer kameralara çok bakmazsanız birinci gün çıkmıyor bile. Peki en zor geceyi geçmeye hazır mısınız? yirmi yirmi yirmi. Tüm animatroniklerin zorluğunu yirmi yaparsanız en zor geceyi açmış olursunuz. Peki bunu nasıl atlatabiliriz? Kamera dört B'yi açın, The West Hall Corner. Freddy'nin bölümünü dinlediyseniz bu kamera zaten Freddy'nin ofisinize girmesini engellemiş olacaktır. Şimdi hazır olun, kamerayı kapatın, iki kapının ışığına bakın. Sonra tekrar bakın kameraya, sonra tekrar ışıklara bakın ve saat altıya kadar devam edin. Şarjınız umarım altıya çok yakın bir saatte biter ve kazanırsınız. Bu arada abone olmayı unutmayın.